Peki siz veya görev alan şahısların, yine bir bölüme geçtik. İade edilenleri engellemek için bir sivil gizlilik içinde yürütüldüğü için siviller tarafından engellenmediniz. Yani bir bugünkü dönem itibariyle bir protesto olmadı, bir engel olmadı.
Yok, yok.
Askerler de engellemedi.
Kimsenin haberi yok. Ne için götürüldüklerinden de yani köylerin, halkın haberi yok.
Kimsenin gizli bir şey.
Silah seslerini duydunuz mu?
He?
Ruslara teslim edilen bu insanların öldürüldüğünü,
En son.
Evet.
silah seslerini duydunuz mu?
Yok.
Peki siz veya görev alan şahısların emre rağmen iade etmemek için bir düşüncesi veya teşebbüsü oldu mu? Bunu samimiyetle soruyorum. Yani hiçbir öyle bir teşebbüs aklınıza geldi mi? İade etmemek için artık anladınız. Ruslara vereceksiniz. Olaylardan da bilginiz var. Şöyle bir teşebbüsünüz veya düşünceniz oldu mu?
Şimdi düşüncemiz şudur, yani Üsteğmen'in yani kendi kafasına silahını dayayıp sıkmasından, evet,
Teslimden önce değil mi? Ne kadar süre önce? Bir gün, yarım gün, o an, bir gün.
ya, yani bir gün evvel. Yani oradan bir şey aldık yani.
Sizin bahsettiğiniz Üsteğmen değil mi? Yanımızdaki Üsteğmen.
Benim bahsettiğim Üsteğmen, Seyfi Erkmen.
İsmi?
Çok kıymetli bir subaydı. Yani Allah vergisi bu asker aç, sefil, perişan, ekmek yok. Gece asker çöp kaplarından kırık ekmek toplardı. Bunu yaşadık. Zengin olan babalarından bol parası gelenler ekmek yok ya, kuru üzüm, nohut, leblebi, şuyla şeyle geçimini sağlarlardı. Yani bir sefaletten, bir perişanlıktan asker geliyordu. Aç asker aç. Bir de işte bu Rusların gene pisliğinden 4 metre efendim derinliğinde, 8 metre genişliğinde tank lağımları kazılıyordu. Sabahtan akşama kadar askerin elinde kürekle kazma. Aç karnına çalıştırılıyordu.
Peki iade edilenlerin Sovyetlere tesliminde siz şahit misiniz? Yani zaten köprüden karşıya geçişine şahitsiniz.
Evet, evet,
Köprüden geçtiler.
evet, evet.
Boraltan Köprüsü mü? Boraltan.
Boraltan Köprüsü'nün zaten öbür tarafı gözüküyordu.
Rus birlikleri de görüküyor orada. Yani
Yani bir şey Aras Nehri'nin üzerinde, daha doğrusu bir nehrin üzerindeki de köprüden bahsediyoruz.
evet, öbür taraf bu taraf.
Kaç metreydi o köprü? Hatırlıyor musun?
Vallahi hiç hatırlamıyorum Serdar abi.
Anladım.
Yalan söylemeyeyim ben. Epey vardı yani, görüş sahamızdaydı, görüyorduk.
Siz şehit edilirken onları gördünüz mü?
Bunu soracağız mı?
Vurulduklarını, şehit edildiklerini. Yok, ses duyma.
Bunu soracağız.
Aha.
Soracağız. İade edilenlerin fiziki ve psikolojik durumu nasıldı Bekir Bey?
Ama şeydi, bir fevaren içerisinde bir şaşkınlık vardı yani, feryat ediliyordu.
Yorgunlardı, yıkılmışlardı gibi diyebilir miyiz?
Evet, evet. Yani bir perişanlık içerisinde bir perişanlık. Yani yokluk içinde bir yokluk, varlık içinde bir yokluktu. Yani işlerinde mesela gün görmüş, efendim kara gün geçirmiş, yokluk geçirmiş, vatan sevgisi, efendim vatanından kopmuş, köyünden kopmuş, çiftliğinden kopmuş yaşlı neneler, insanlar var. Her şeyini kaybetmiş orta yerde. Sen de bunu davar sürüsü gibi alıp götürüyorsun. Ve bu adamlar bir şaşkınlık içerisinde, bizi niye götürüyorsunuz? Biz Müslümanız, biz Türk'üz, biz bu toprakta kalmak istiyoruz. Onun için buraya geldik, vatanımızı terk ettik, gece kaçtık. İşte ölenimiz öldü, kalanlar bizi de siz götür. Yani bir acı, hakikaten insanlığın, insan vicdanının tahammül edeceği, hazmedeceği bir şey değildi. Bu insanla bağdaşmayan bir uygulama. Ya senin kapına gelmiş, sana iltica etmiş, dehalet etmiş bir insanı sen götür ölüme teslim. Hangi vicdana, hangi idareye, hangi rejime bu yakışır ki? Bunu hele hele bir Türk milletine yakışmaz.
Peki köprüden geçerken ellerini bağlamadınız değil mi? Onlar Sovyet askerleri bağladılar mı ellerini?
Hayır, hayır. Yok. Abi bir geçtik köprüden geçenleri hemen orada daradılar yani.
Ellerini gözlerini bağlamadılar.
Hayır, hayır, hayır. Ve onlar da yani o pislikten karşılayacaklarını tahmin etmiyorlardı. Yani geçip geçmez hemen kurşuna düzenleyeceklerini bilmiyorlardı, biz de bilmiyorduk yani.
İade edilen yerde sizden başka Türk askeri gücü var mıydı?
Yok.
Karşı tarafta Sovyetlerde güç var mıydı? Yani kaç kişi teslim aldı?
63 tümen.
Tümenleri görüyor muydunuz karşı tarafta?
Biz görmüyoruz. Biz yalnız oradaki ağır makineliyle tarayan birliği gördük.
Kimle? Kaç kişilerdi onlar?
Bakın bilmiyorum ki.
Yani hiç tahmin edebiliyor musunuz şu kadar?
Tahmin, yani benim tahmin edeyim ki yani herhalde arkada bir tabur var, önde de bir bölük bunu yapan.
Yani 100, 200, 300.
Herhalde öyle bir tahmin 100 kişi vardı belki yani bilmiyorum miktarı ne kadar.
Peki iade edilenler Sovyet askerlerine karşı direndiler mi? Direndilerse nasıl bir direniş vardı? Hiç direnmediler.
Hiç direnmediler. Ne dirensinler ki, ne yapacaklar ki?
O zaman Sovyetler de askerler de kötü davranmadılar öldürene kadar.
Öldürene kadar, evet.
Demek ki emir almışlar onlar. Yani bir zorluktan değil de emirden dolayı askerler yapmışlar.
Emir, tabii, tabii, tabii.
Yani Sovyetler ordusu komutanı ve Sovyetlerin yönetimi anladığım kadarıyla emir vermiş ve onlar sadece emri yerine getirmişler diye düşünebiliriz. Peki Sovyetlerin iade edilenler için bir sizin bildiğiniz taahhüdü var mıydı? Yani hastaneye götüreceğiz, hapishaneye götüreceğiz, şuraya götüreceğiz diye. Yani öldürmek üzere mi sizden aldılar? Yoksa aslında siz tabii askerdiniz, bilmeyebilirsiniz ama bildiğiniz bir şey var mı bununla ilgili? Biz bunları alacağız, işte Bakü'ye götüreceğiz, Karabağ'a götüreceğiz, Gürcistan'a götüreceğiz veya işte hastaneye veya hapishaneye koyacağız gibi bir bilginiz var mıydı?
Vallahi bir şey bildiğimiz yok.
Evet. İade edildiği durumu duygusal olarak nasıl anlatırsınız? Siz ne hissettiniz o zaman?
He?
Asker neyse duygusal olarak nasıl anlatırsınız? Yani gerçekçi olarak böyle köprüden geçtiler karşı tarafa. Hiçbir şey yapmıyorlardı. Elleri bağlı değillerdi ve karşı tarafta da elleri bağlı olmadığı bir yerde mitralyozla bir kere taradılar.
Bizim şeyimiz, bizim tepkimiz oradaki yani kafamızdaki muhayyele ettiğimiz şey şimdiki gibi aklımda Üsteğmenimizin intihar etmesinden biz devlete karşı bir tepki içimizden doğdu. Yani baştaki ordu komutanı mı, efendim harbiye vekili mi, devlet erkanı mı, İsmet İnönü mü, yani böyle bir şeye bizim içimizden istenmeyen bir tepki oldu hocam. Yani hazmedemedik. Yani bir Üsteğmen'in kendi silahını kafasına dayayıp sıkmasından biz bir şeyler alıngandık yani. Yani belki bizim tabancamız olsa biz de sıkardık. O atmosferde o şeye kapıldık yani.
Tabancanız yok muydu, tüfeğiniz, tabancanız?
Benim vardı. Takarruf tabancam vardı da fakat aklıma
O 11 askerden hiç tüfek falan yok muydu?
vardı.
Ateş ama atamadınız, kaldınız orada.
Atamadım. Yok.
Peki. Köprüyü geçtikten sonra Sovyet topraklarında infaz edildiler ve gözlerinizle gördünüz. Peki infaz olayını bize anlatır mısınız? Mitralyozla mı sadece ateş ettiler?
He?
Bir mitralyozla mı yaptılar bunu? Yani infaz ettiler ya, 160 ile 195 veya 200 kişi arasında
Ne? Ağır makineliyle.
kaçtılar mı bu şeyler? Ne yaptılar? Bu ilk infaz başladığında nasıl bir durum vardı?
Şimdi geçme tamamlanır.
Yani o tarafa nakil olduktan sonra biz buradayız, onlar orada. Yıkıldı ya, geçti, köprü geçti öbür tarafa, köprünün düzlüğüne indiler oraya. İndikleri zaman, tamam oldukları zaman aniden bir ateş hiç umulmayan, beklenmeyen, yani istenmeyen bir durum ki aniden bir gırrrr arpa biçer gibi biçtiler kendileri. Ne biz muhayyele ettik, ne götürdüğümüz insanlar, belki Rus askerleri de bilmiyordu o andaki o acı tabloyu. Yani insanlık dışı, gayri insan ya, çoluk çocuğun ne kabahati var? Kadının ne kabahati var? Yaşlı bir ihtiyar yok. Şimdi acımasız Allah bir milleti bir milletin eline esir düşürmesin. Bunu bilenler bilir, yaşayanlar bilir. Yani.